Arkadaşlar, babama büyük bir yarışma var diye kandırıyorum ve yarışmaya sokuyorum. Ona bu yumurtayı içireceğim. Bak şimdi kışkırtma ne oluyor. Geliyorum Ruhi. Ruhi. Yarışma varmış şimdi reis, tamam mı? Portakal şeftali karışımını lap diye koyuyoruz. İlk bitiren kazanıyor.
Ucunda ne var?
Ucunda ne var sana söylüyorum şu anda. Bir hafta tatil.
Nerede?
Challenge yapıyorlar. Herkes bunu yapıyor şu anda. Bütün Instagram, YouTube bilmem ne hepsi bunu paylaşıyor. En beğenilen
Ya ben anlamam. Sen ucunda ne var?
En beğenilen videonun sahiplerini tatile gönderecekler.
Kim gönderecek?
Çek 1, 2, 3. Ne oldu lan? Ey.
Allah senin kitapsız.